Şimdi bazen danışanlar telefon açıyorlar. Tabii merakla bir terapiye gelecek. Sonuçta ben de hiç terapiye gitmesem merak ederim. Bu adam bana ne yapacak, ne diyecek, kaç seans sürecek, ücret ödeyecek buraya, zaman ayıracak. Kolay bir şey değil. Şimdi bir rahatsızlığın tedavisinin kaç seans süreceği terapistinizle kurduğunuz ilişkide ki ortaklığa çok bağlı. Motivasyona, kişinin değişim için ihtiyacına. Çünkü bizler mucize vaat etmiyoruz terapilerde. Daha çok mucizenin kendi içerisinizde olduğunu keşfetmenizi sağlamaya çalışıyoruz. Ortada bir kısıtlama var ve bu kısıtlamanın olduğu ortam tamamen O K B ile ilgili konuşuyorum. E, kişinin düşüncelerinin hayatına dair egemen hale geçmesi, hayatının kontrolünü düşüncelerine teslim etmesinden kaynaklı. Amacımız ne? Düşünceleri sadece düşünce gibi bakabilmek ve hayatın kontrolünü tekrar ele alabildiği bir süreci onu deneyimletebilmek. Bu ne kadar sürüyor? Bilmem, bazen iki seans, bazen üç seans, bazen on seans, bazen yedi yıldır süren danışanım da var yani. Değişebiliyor kişiden kişiye. Bu kurduğumuz ilişkiye, onunla olan güven bağına, gönül bağına doğru değişebiliyor. Yani yıllardır izlediğim terapi hastalarım da var. üç seansta hocam teşekkür ederim ben meseleyi anladım, hayatımı açtım artık yürüyebiliyorum diyen danışanım da var. Dolayısıyla genelde bir iki seans tanışma, öykü alma, terapi ekolünü anlatmayla geçiyor. Genelde bu odadan çıkarken cebinde bir şeylerle çıkıyor kişi. Zihninde yani metaforik anlamda söylüyorum. Ve o aldığı şeyle devam edip hayatını genişletebildiği, süreci yönetebildiğini hissedebildiği yeni davranışlar öğrenerek gidiyor buradan. Bu da hani ortalama birkaç seans sürer tabii ki ama dediğim gibi kişiden kişiye, rahatsızlığın e, köktenliğine, çünkü çok küçük yaştan beri O K B olan biriyle sonradan ileri yaşlarda bu alışkanlığı kazanmış, sosyal çevresi değişken, yaşadığı sıkıntının miktarı değişken kişinin yaşadığı duruma bağlı olan seans süresi tabii ki farklı olacaktır. O yüzden hani bu biraz hastalık yoktur, hasta vardır şeyle açıklamakta fayda görüyorum. Ama bizim paketler olur genelde terapide. beş seans, on seans arası genel bir meseleyi anlama, yönetme için önerilebilecek süre olarak öne sürebilirim. Teşekkür ederim.